Herkese merhabalar. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz kadromuza teknik direktörün önemi. Çoğu kişi bunu bilmiyor. Teknik direktör aslında önemli bir etken. Şöyle başlamak istiyorum önce. Nasıl yapacaksınız? Öncelikle taktiğiniz bellidir zaten. Mesela dört dört bir bir taktiği diyelim. Ya da şu an kendi kadromdan göstereyim. beş dört bir mesela. Normalde böyle oynamıyorum ama bir iki maç beş dört bir denedim. beş dört bir oynamak istiyorum. Ne yapmam lazım? Teknik direktörümü nasıl seçeceğim? Takım hakkı kısmına geliyorsunuz. En üstte teknik direktörü var. Geldiğinizde benim şu an kullandığım teknik direktörün özelliklerini görüyorsunuz. Şut isabetini arttırıyormuş ve hızlanmayı arttırıyormuş. Daha yüksek hıza daha çabuk ulaşır diyor. Eğer ben bu hocanın beş dört bir taktiğini, dört bir üç iki taktiğini, dört bir dört bir taktiğini kullanırsam bunlar yapmış olacağım. O yüzden önemli. Değiştir diyoruz. Buradan dizilişi değiştireceksiniz. Kendi dizilişinizi bulun. beş dört bir oynuyorum ben. beş dört bir. Burada oyuncular çıktı. Teknik direktörler. Bunların hepsi beş dört bire uyumlu. Yani bunların hangisini koyarsam benim taktiğimle uyumlu olacak. Burada beceriler var. Neyi yükseltmek istediğinizi gösteriyor. Ben mesela şut isabetini yükseltmek istiyorum. Şut isabeti aynen. üçe düştü. Bunu seçersem şut isabeti ve şut hızı diyor. Daha hızlı gidecek ve daha isabetli. Önde savunma yapacak. Hücum beklerini ileri çıkartacak. Ben burada mesela kendi teknik direktörümü kullanıyorum ama başkasını değiştirmek istediğinizde büyütme işaretine tıklıyorsunuz. Buradan okuyabilirsiniz detaylarını. Değiştireceğim. Mesela Ersun Hoca'ya takıma getireceğim. Burada bir imzalama kısmı geliyor. Güzel yapmışlar. İmza alıyoruz. Ardından olup olmadığına bakmak için de buradan oyuncu kaydetme kısmından dizilişimize geleceğiz. Solda bakın bir ok işareti var. Şu an diyor ki teknik direktör etkisi uygulandı. Şut hızı ve şut isabeti var şu an. Diyor ki bu dizilişleri kullanırsanız teknik hocanın özelliklerini kullanacaksınız. Takım hakkında geliyorsunuz. Teknik direktör kısmından değiştirebilirsiniz. Mesela ben şu an niye değiştireceğim? Deminden hocam getireceğim. Geliyorum yine beş dört bir. Şut isabeti olmasını istiyorum. Kendi hocam hangisiydi? Buydu. Ben hızlanması ve şut isabeti olması istiyorum. Değiştir diyeceğim. İmzalıyorum. Hocamı getirdim. Buradan dizilişten de kontrol edeceğim.
Şu an şut hızı ve şut isabeti hazır. Şu an uygulanmış oldu. Teknik direktörlerinizi kadronuza dizilişine uygun olarak değiştirmeyi unutmayın. Bu da ufak bir detay ama önemli bir detay. Bu videonun da sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere.